Öncelikle bu yıl iki Ağustos'ta e, Nazmiye Düzgün Baba anmasıyla başlayacak. üç altı Ağustos tarihlerinde de yirmi birinci Munzur Kültür ve Doğa Festivali gerçekleştirilecektir. Bu yılki ana temamız doğaya karşı yapılan saldırılara ve yaşamımızı e, belli noktalarda yaşanmaz hale getiren madenciliğe karşı konuşuldu. Madencilik yağmasına karşı doğayı ve yaşamı savunuyoruz temasıyla yürütüyoruz. E, tam dört günlük dolu dolu bir program bulunmaktadır. Bizim bin dokuz yüz doksan dokuz yılında ilk çıkış biçimiyle Dersim'de yaşanan sıkıntı ve sorunlarımıza karşı gerçekleştirilen Munzur Kültür ve Doğa Festivalimizin bu yıl yirmi birincisini düzenliyoruz. Bu süreç içerisinde hem yürütmüş olduğumuz demokrasi, çevre, inanç, doğa ve kültür, tüm yaşam mücadelesine karşı yürütmüş olduğumuz festival programlarını yine bu yılda Festival Tertip Komitesi olarak açılıştan kapanışa kadar birçok meseleyi hem önümüze koyup hem de çözüm noktalarıyla birlikte gösteri, film gibi şeylerle yine ilçelerimizde e, yine her yıl olduğu gibi bu yılda Pertek, Hozat, Ovacık gibi Nazmiye'nin yanında diğer ilçelerimizde de e, festival programları gerçekleştirilecektir. Bizlerin bu yıl tüm Türkiye'deki ve dünyadaki Dersimlere genel çağrımız, e, tatillerinizi, programınızı bu iki Ağustos'la altı Ağustos tarihleri arasında gerçekleştirerek Dersim'de Munzur kıyısında bir tas su içerek Dersim sorunlarıyla birlikte eğlencemizde büyük hayalaya buluşmaya davet ediyoruz. Tüm duyarlı Dersim halkı ve Dersim dostlarını Dersim'e bekliyoruz.